Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Yay burcu için şu anın enerjisiyle bir açılım yapıyorum. Şimdi niyetleriniz hazırsa başlayalım sizler için yorum yapmaya. Şöyle odaklanın, şöyle niyetlerinizi gönlünüzden geçirin. Ben de sizler için yorumlayayım. Şimdi bakıyorum. Şöyle bir şu süreci görebiliyor musunuz? Bir dağınıklık var. Bir şeyler aşağı doğru düşmüş. Hayatınızı allak bullak eden bir olayla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Yani bir kişinin hayatına düzensizlik vermesi, bir olayın istediğiniz gibi gitmemesinden kaynaklı bir dağınıklığın var. Ama o süreci o kadar güzel toparlayacaksın ki. Onu söyleyeyim. O süreci çok güzel şekilde toparlayacaksın. Şuradaki görüntüyü görebiliyor musunuz? Burada şurayla bağlantılı bir olay var. Şu allak bullak olan olay, şu kaybettiğiniz her neyse. Bakın aşağıda bir deve. Şöyle açalım. Bir deve böyle tam bacaklarını kaldırmadan yatıyor. O kalkacak, hareket edecek gibi. Sonrasında zaten şuraya düşen toplu görüntüyü gördünüz mü? O sıkıntıdan kurtulacaksınız. O dağınık olan gidişattan kurtulacaksınız. Size bundan sonra önünüzde hayırlı bir yol açılıyor gibi çıktı. Evet. Yürekler hafiflemiş, rahatlamış olarak gördüm sizi. Görebiliyor musunuz? Kalpte bir rahatlama süreci var. Bazı şeyleri belki önemsemeyeceksin. Bazı şeylerin üstesinden çok iyi geleceksin. Karşınızda bir insan var. Onunla bir konuşma süreci var. Kafa yapısı sizinkiyle aynı olan biri. İsminin içerisinde de T, A, bir de L harfi geldi. Özellikle bu insanla görüştükten sonra içini de kalbini de rahatlatacaksın. Sizin isminizin içerisinde de M, E, S harfi olabilir. Bilemiyorum. Karşılıklı iki kişi. Kafanıza yatkın olan şeyler konuşacak. Kafanıza yatkın olan şeyler söyleyecek. Bir de nazarım var. Onu söyleyeceğim. Bir şeyi böyle göz şeklinde çıktı. Bunu ben nazara yoracağım. Çünkü bu işte dağınıklığı yaratan süreç nazardan dolayı kaynaklanıyor olabilir. Buna dikkat edeceksin. Evet, şöyle bakalım. Şimdi ilişkinizde, duygusal konularınızda kendinizden taviz vermeyeceğiniz bir zaman. Onu söyleyeyim. Yani karşı tarafın bazı şeyleri diretmesi, dayatması sizin umrunuzda olmayacak. Sizin istediğiniz başka bir düzen var. Belki ciddiye yönelik bir ilişki düşünüyorsun, evlenmeye yönelik bir şey düşünüyorsun. Veya istediğin bir tarz var, onu yakalamaya çalışıyorsun. O tarzı ilişki hayatına çekeceksin. Yani birazcık sizin borunuz ötecek. Evliysen de yine bu böyle bir süreç. Evet, şurada görebiliyor musunuz? Hayatınıza o kadar yoğunluk veren insanlar var ki. Hatta bunlar yani e, getirisinden çok götürüsü olan insanlar. Bir halının üzerine koymuşsun bu insanları, çırpıyorsun. Ya da bu olayları. Bakın aşağı doğru dökmeniz var. Çırparak onlardan kurtuluyorsun. Aşağı doğru dökerek o insanlardan kurtuluyorsun. Yani öyle bir pozisyon değiştirecek olabilirsin ki birilerini yanıltacak olabilirsin.
Yani iş kariyer noktasında olabilir. E, yine e, işte hangi konunun ilişki midir seni e, yoran ya da işte düz gitmeyen her neyse artık onlar düz gidecek gibi bir hamlede onları silkip atıyorsun. Evet. Üzerinizde olan böyle kaygılı bir durum vardır. Gidişatı bu yönde gözüküyor. Şöyle bir bakalım. Evet, böyle ekonomik durumunuzla ilgili değerlendirmeler yapıyorsunuz sanki ama iyiye giden bir durum var. Ve bazı durumları zaten çevrenize yansıtmıyorsunuz. Kendiniz hissediyorsunuz, kendiniz yaşıyorsunuz. E, duygu ve düşüncelerinizi gizlemek yerine sanki biriyle paylaşsanız, özellikle o kafa, kafa yapısı size yatkın olan insan dedim ya, onunla paylaşsanız sanki bu sorununuzu çözecek gibi çıktı. Yani maddi sorundur, manevi sorundur. Onları çözecek olan bir insan var karşında. Yalnız değilsin yani bu meselende. Şöyle bir süzdürelim. İki tane niyetin var. Birisi böyle parasal olabilir. Birisi böyle ilişkinle alakalı olabilir. İki süreçte böyle birbirine bağlantılı şekilde geldi. Görebiliyor musunuz? Yani parasal bir durumun iyileşmesinden sonra ilişki hayatınızı toparlamak gibi. Yani evlenmeyi düşünüyorsundur ama maddiyatını el vermiyordur. Öyle de olabilir. Yani o süreci tamamladıktan sonra tatlıya bağlanan bir olay, bir niyet gözüktü. Evet. Koca bir kaya arkanızda kalmış. Yük olan şeylerden kurtuluyorsun. Bakın hep burada böyle o dağınık olan, o sizin içinize yatmayan ya da işte ters giden her neyse ondan kurtulma süreçleriniz var hep. Bakın koca bir kaya burada kalmış. Yani bu bir gönül yarası da olur, bu başka bir meseleniz, meselenizle alakalı e, sıkıntılı bir süreç de olabilir. Arkaya doğru itilmiş. Sizin önünüz ferah ve rahat çıkmış. Maddesel kaygıların ben geçeceğini düşünüyorum. Her yerde üç rakamı var ve üç, üç rakamının yanlarında hep böyle asılı paralar var. Böyle görüntüler geldi. Ve eğlenceli bir ortama katılacaksın. Bu eğlenceli ortamda böyle birileriyle daha pozitif anlamda bir ilişki kurmanız var. Belki daha önce görüşmediğiniz, konuşmadığınız kişiler olabilir. Onlarla çok samimi güzel bir ortam kurulmuş. O kadar güzel bir ortam ki. Evet, hemen şu yan tarafta da bacası tüten bir ev. Yani bu evlenmek istiyor olabilirsiniz, kısmet arıyor olabilirsiniz. Ona dair böyle yatırımların olacak. Evinize dair ya da evinizle alakalı bir sıkıntıysa bu, o kayanın ters tarafta gelmesi o sıkıntıyı ev ahalisi atlatacak demek. Haydi bakalım. Şöyle bir de tarot yorumu yapalım. Siz de şöyle niyetlerinizi kartlarımız için tutun.
Evet. Şöyle bir sizler için seçeyim. Şimdi bazı konularda sevgili dostlarım, ayaklarınız böyle yere tam basmıyor. Hayali şeyler düşünüyorsun, hayal kuruyorsun. Öncelikle o aşamadan çıkman lazım. Görebiliyor musunuz? Hayali olan bir şeyler var. Birazcık bu işte ayakları yere sağlam basmayan bir kart bu. Onu dengelemen lazım. Şimdi zaten baş, başta hani bir süreçten bahsettik. Dağınık olan bir şeyler var. Böyle allak bullak olan şeyler var. Başta bir bandaj var, bir sargı var. Tabii ki baş ağrıları yaşıyor olabilirsiniz. Zihniniz bulanmış olabilir. Onun haricinde böyle rekabet ortamlarınız çıkmış. Rekabet ortamları doğacak. İş, aşk, bilemiyorum artık hangi durumunla alakalı bir süreçse böyle rekabet ortamlarınız var. Sizin de burada ama kendinizi göstermeniz var. Onu söyleyelim. O bandajlardan sıyrılacak olabilirsin. Beklemeye değer olarak gördüğün şeyler var. Bakın bir bekleme süreci. Evet bekliyorsun ama değecek. Ve özellikle hani düşündüğün şey, acaba ben bu emeğimin karşılığını alabilecek miyim? Bir yerlere yatırım yapmış olabilirsin. Kaybettiğin şeyler var olabilir. Ama burada bakın birazcık ihtiyatlı davranmak da var. Maddesel kaygıların geçici olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde burada bir ölüm kartı geldi. İlk başlangıcı zaten ölüm kartıyla yaptınız. Şimdi bu şu anlama geliyor. Yeniden doğuşun simgesi. Tabii ki fiziki dünyada böyle ölümlülüğü ifade ediyor. Ama e, böyle bir anlamı ifade etse de yeniden doğuşu simgeliyor. Aynı zamanda bu kart cinsel tutkuların kartıdır. Ve size diyor ki değişim kaçınılmaz. Sen de buna tabi olmalısın. Daha iyisi için böyle hani ortalığı silip süpüren bir e, ne var burada? Yıkım var. Ama bu yıkımın gerçekleşmesi lazım ki sizin hayatınıza daha değişik şeyler, daha yeni ve olumlu şeyler girebilsin diye. Zaten baştaki süreçte de ben aslında bundan bahsetmek istedim. Evet, yaşadığınız olumsuzlukları bir kenara bırakmalısınız artık. Düşüncelerinizden silmelisiniz artık. Bunu söyleyen bir kartım geldi. Su uşağı, hayatına yeni biri giriyor, bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor, artan psişik kabiliyetler. Çok güzel. Burada aynı zamanda arkadaş canlısı olan biri de var. Böyle kafa yapınızın çok uyduğu birini söyledik. Ona, ona böyle danışacak, onunla böyle görüşecek olabilirsin. Yeni biri girecek olabilir hayatına. Zaten uzun zamandan beri bekliyorum diyorsan. Böyle bir kişi girecek olabilir. Ve sizinle aynı çizgide bu insan. Anlatabildim mi? Yani sizinle aynı şeyleri yaşamış, aynı yollardan geçmiş. Sanki sizi bekleyen biri var gibi hayatınızda.
Eğer ilişkiniz devam ediyorsa da sanki bu ilişki yeni bir evreye taşınıyor. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum kartı geldi. Şimdi şöyle bakıyoruz. Bekleme sürecin devam ediyor bu ilişkinin daha düzenli bir hale gelmesi için. Hayallerin var ama o hayaller yaşanmamış gibi gerçekte. Görebiliyor musunuz? Biraz daha mantıksal olarak hayal kurmalısınız. Mantıklı hayaller kur- kurmalısınız. Yani olmayacak bir şeyin hayalini kurup kendinizi sıkıntıya sokmanıza gerek yok. Zaten fazlasıyla sıkıntıya girmişsiniz bu ilişki yüzünden. Çünkü kafada bir bandaj var. Bir şeyler sizi düşündürüyor. Üzerinizde bir ölü toprağı var. Kendini iyi hissetmediğin bir zaman olabilir. Ama bu kartların hepsinde baştaki ve sondaki kartım diyor ki size: süregelen ilişkinizde görmezden gelmeye çalıştığın eksikler her neyse onları görüp karşılıklı konuşma yoluyla böyle bir karara bağlamalısınız. Evet mi, hayır mı, var mısın, yok musun gibisinden. Anlatabildim mi? Böyle bir durumunuz yansımış kartlara da. Tabii ki sizler için hayırlısı olsun. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.